Spotlight, moonlight, get white tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft Bedwars ama ölürsem video bitiyor arkadaşlar. Ölmek yok. Ölmek yasak. Solo moddayım arkadaşlar, biliyorsunuz. Demir birkaç gün olmayacak. Zaten söylemiştim sizlere. Bakalım arkadaşlar, ölürsek video biter. Umarım kısa video olmaz o kadar. Yani öylesine. Ya dalmayacağız arkadaşlar çok. Bakalım bize gelen olacak mı? Bayağıdır da Bedwars oynamıyoruz arkadaşlar. Yani Bedwars videosu da çekmiyoruz bayağıdır. Bu arada Bedwars videosu daha çok istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. MVP'miz gitti. Neyse, MVP alınır, tekrar alınır. Bu arada arkadaşlar RC çekilişi olmasını istiyorsunuz. Yorumlara RC çekilişi olsun yazarsanız. Yani yazın. Biz ne kadar istek varsa ona göre düşünürüz arkadaşlar çekmeyi. Kimse araçlamıyor. Yani bir video olacak desene. Ölmeyeceğiz. <laughs> Ne yapıyorsun lan toprak? Aha, kırmızı yol yapıyor. Keşke bize rushlasaydı da. Böyle tak. Hemen arkadaşlar şu kalıcı zırh altın 12 zırhı alacağım. Bakalım. Bu arada arkadaşlar ikinci duyurumuz, kanala abone olursunuz. Bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Yani 143 abone olduk galiba en son. 143 abone konuşmayı unuttum herhalde bir anda. İyi bir sayı. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Elmasa yol yaptı. Vallahi arkadaşlar korkuyorum ben yol yapmaya ya. Şöyle bir yavaştan yapalım ama düşersem de bitiyor video. Ölmek yok. Adam da elmasa pusu kurdu. Uçarız belki elmasa. Taş kılıç alak bari lan, bu ne? Hiçbir kılıcımız yok. Kırmızı orada. Aa, sarı gitti. Hemen şöyle bir ortaya doğru, yani elmasa doğru yol yapalım. Umarım görmez. Gördü arkadaşlar. Ölmek istemiyorum lan, yürü. Nasıl geliyor bak bak. Kapışacağız arkadaşlar büyük ihtimalle. Hemen şuradan bir demir kılıcımı alayım. Bunu atalım. Bir tane gapple almak istiyorum çünkü fight yapacağız. İşte umarım ölmem. Videonun bitmesini istemiyorum. Bir tane gapple. Tamam. Selamünaleyküm kardeşim. Sen kime yol yapıyorsun? Gel hadi. Arkadaşlar <laughs> ölünce video bitiyor ya, çok kötü bir şey. Hop. Hop. Toprak. Toprak. Hop. Düştü arkadaşlar toprak. Güzel. İlk fight'tan canlı çıkıyoruz. Çok mutluyum. Ölmedim. Şimdi onu elemeye çalışacağım. Bakalım eleyebilecek miyiz bu challenge varken. Hemen arkadaşlar bir tane balta aldım. Bir tane gapple alacağım şimdi. Ve bir de blok. Bak yine geliyor ya. Kardeş sen ne betersin ya. Düşürürse video bitecek. Ben arkadaşlar burada bekleyeceğim. Hatta şöyle adamın adasına git ya. Üf, bir dur ya.
Tamam arkadaşlar bakalım. Adasına doğru gidiyoruz. Kırmaya çalışacağız. Bakalım kırabilecek miyiz? Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bize bakıyor şu an tip tip. Aşağı düşersem üzülürüm ya. Bir tane gapple'ım var ama canım daha hiç gitmediği için. Lan end taşı da mı var? Bir atayım bakayım ne olacak. Abi adamda makron var, ne varsa. Bütün alev toplarını engelliyor maşallah. Neyse biz bunu eleriz ya bu challenge varken bile. Çok kötü bir oyuncu bence. Beni kaç kez kesemedi ya. Vuramadı yani. Hemen arkadaşlar şuradan gapple alacağım bir sürü. Alev topu alacağım. Blok almayalım artık lan. Ver lan demir kılıcımı. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bir daha alev topu atacağım. Artık yeter kardeş, şu alev toplarını bir atayım ya. Ne olacak bir görek artık ya. Okey. End taşı da varmış arkadaşlar. O zaman şöyle yapacağız. Gideceğiz bakalım end taşı için kazma yapmaya. Adam da afıktı zaten. Bakalım yatağını kırabilecek miyiz ya? Bu challenge varken de çok korkuyor insan. Şunu at lan. Şöyle kazmamızı alalım altın. Bunu da demir yaptım. Biraz güçlü olalım. Kaçmak için de alev topu yaparız bir tane. Şuradan da arkadaşlar kılıcımızı keskinleştirelim. Hoş geliyorsun kardeşim, gel. Ne yaptın? Ya sen harbi arkadaşlar bu garip. Hemen arkadaşlar şunu yiyelim. Şuraya bir çıkalım bakalım, çok korkunç ya. Kırdık arkadaşlar. Öldürmek önemli. Aa, makro açtı. Arkadaşlar öldük. Makro açtı adam. Hemen reportlayalım videomuzda da. Toprak 1905. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öldük. Videonun sonuna geldik. Video 5 dakikalık oldu ama kusurumuza bakmayın. Ölünce video bitiyordu maalesef. Hoşçakalın. Kendinize yakın ve bay bay.